Merhaba Yekdâhi TV izleyicileri, şu anda İstanbul'dan yola çıktık. Hazır gündüz vakti yakalamışken İstanbul görüntüsünü sizlerle paylaşayım diye kameramı açtım. Bakayım objektiflerim size neler gösterecek.
Sene 90'larda biz sizi yalnız bıraktık. O ayrı konu ama telafi ettik inşallah. Telafi edeceğiz inşallah. O zamanın şartları malum abi. Türkiye düşman memleket. Helikopter göndermedik ya. Bir helikopter göndermedik ya. Ayıp. Tarih olmuş. 48 gün. Bazen gözüm çalışma var. Zaman gösterecek. Zaman gösterecek. Zamanla meyveler. Adama diyorum ki sen gözün koydu. Bana ne? Avrupa'sı sana. Ticaret sen giden kazanacak. Bunlar kazanacak. Nasıl? Öyle diyor.
Değerli Yekdâhi TV izleyicileri, zaman zaman sizlerle beraber olacağız. Yekdâhi TV'de olmaya gayret gösteriyorsunuz. Bildirim sesini açıyorsunuz. Farklı ülkelerden farklı görüntülerle sizlerle olacağız. Çekimlerimize devam ediyoruz.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Bir şey değilmiş. Dediğim gibi yani bir kişi belki canlı yakmış. Hepsi Şimdi çocuk ona inansa yaşına biliyordur. İnanacak. Ondan sonra gidecek çocuk oraya. Herkese öyle söyleyecek. Buraya gidecek. Şu an şey yol açık, kimse bizi tutamaz abi. Kimse bizi tutamaz. Onu engellemeye çalışıyorum. Yol açılması ama engelleyemez. Ermenistan bile bir yerde. Ya yok kim zaten de yani en azından öyle.
Değerli Yekdâhi TV izleyicileri, şu anda Türkiye topraklarının son benzinliklerindeyiz. Biraz sonra Kapıkule'ye, yani Edirne Kapı'dan Bulgaristan'a geçeceğiz. Kontroller yapıldıktan sonra aracımıza şu anda, evet, sigaranızı uzak tutun. Havaya uçmayalım hep beraber. Son benzinlik. Depomuzu dolduruyoruz. Pasaport kontrollerinden sonra ne yapıyoruz? Bilindik bir şey yapıyoruz. Bulgaristan, oradan Romanya, oradan Macaristan, ondan sonra Avusturya, ondan sonra Almanya topraklarına gireceğiz sağ selim. Yaradan yol açıklığı verdiği sürece. Siz Yekdâhi TV'de kalmaya devam ediyorsunuz. Bildirim sesini açmayı ihmal etmeyin. Abone olmadıysanız Yekdâhi TV sayfasına bir zahmet abone olun. Biraz sonra farklı görüntülerle Edirne Kapı'dan ve Bulgaristan topraklarından sizlere tekrardan görüşeceğiz. Evet, tertemiz bir restoran. Son çıkış kapısında. Ama market işte. Bakalım neler var, neler yok. Sen giriyorsun değil mi içeriye?
Giriş. Burada bütün Türk paralarını eritmiyorlar.
Evet.
Burada Türk paralarını eritmiyor.
Arkadaşlar girdi, ben de gireyim bakayım ne var içeride. Evet, A101'e girdik. Ekmeğimizi de aldık. Otobüsümüz de mazotunu doldurmuş. Bizi bekliyor. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Tabii yol boyu duracak yerler var. Bulgaristan'da, Romanya'da, ondan sonra Macaristan'da ve Almanya'da her yerde duruyorlar zaten. Seyir etmeye devam ediyorsunuz. Havamız güllük gülistanlık, gerçekten çok güzel. Mükemmel bir hava var. Dayımın tabi kalın ceket giydiğine bakmayın. Hava çok sıcak. Dayımın diyorum ceket giydiğine bakmayın, hava çok sıcak diyorum. Bak bak. Sanki kara kışta kalmış, görüyor musunuz? <laughs> Ama ben kısa kollu.
Ya biraz daha görürüm. Birkaç saat sonra. Yani yarın sabah uyandığımızda.
Evet, tekerlerin tozunu, toprağını şimdi yıkayacağız burada herhalde. Evet, Bulgaristan'a giriyoruz. 2 metre falan kaldı. Evet arkadaşlar, gecenin körü işte akşamın şeri diye buna dediler. Doğru dürüst yolumuzda giderken durdurdular bizi. Kontrol yapıyorlar. İşleri güçleri yok galiba. Değerli Yekdâhi TV izleyicileri, karı görüyorsunuz. Bulgaristan'ı 1,5 saat sonra bitiriyoruz. Romanya'ya gireceğiz. İnşallah orada yollar açıktır. Şurada bir şey görmüştüm. Onu da yaklaştırayım, çekeyim. Evet. Akşam güneşi. Ay yani daha doğrusu. Sağlam rüzgar var. Bizim de otobüsümüz burada. Bunu da görelim bir.
Borç mu geçeceksin Türkiye'ye?
Evet arkadaşlar, şu anda Romanya gümrüğünü çıkıyoruz. Sabahın saat 8.30'u Macaristan'a gireceğiz. Oradan da Avusturya'ya doğru yavaş yavaş yol alacağız. Bakalım zaman bize, vakit bize neyi gösterecek. Birlikte bekliyoruz. Dediğimiz gibi Ulusoy'la seyahat etmek isterseniz arkadaşlar, ben size Ulusoy numarasını da vereyim. İşinize kesinlikle yarar, yaramaz diye düşünmeyin. Çok güzel yolculuk oluyor. Kaptanlar mükemmel, davranışlar güzel. Bir kere de olsa ömrünüzde Ulusoylarla Almanya'dan Türkiye'ye yolculuk yapmanızı isterim. Devam edeceğiz çekimlerimize. Bu arada Yekdâhi TV sayfasına abone olmadıysanız bir zahmet abone olursanız seviniriz. Bildirim sesini de açar ve göndereceğimiz izlenimlerden haberdar olursanız, olacaksınız da, bu da bir ayrıcalıktır. Bildirim zili kapalı olursa hiç kimse göndereceğimiz videolardan haberdar olamayacaktır arkadaşlar. TV izleyicileri, şu anda halen daha Romanya çıkışında, Macar girişindeyiz. 8.30'da geldiğimiz yerde şu anda saat 10'u buldu. Halen daha 10 metre ilerlemiş değiliz. Arada bir isyanlar kopuyor bir taraftan. Kornalar falan basıyorlar. Fakat karşı tarafta dolu. Orayı da göstereyim. Orası nereydi abi ya? Macar mıydı? Macaristan da dolu. Artık 2-3 saatte orada bekleriz. Görüyorsunuz. Adamların çalışma teknikleri çok farklı. 9'da vardiya değişiyorlar. 10'da işbaşı yapıyorlar. İşbaşı yapmadan önce de bir kahve içiyorlar. Zaman bundan uzuyor. Biz de onun için bekliyoruz. Bu dünya düzeninin değişmesi lazım abi.
Aynen öyle.
7'de işbaşı, akşam 17'de paydos. Herkese adam gibi iş yaptırmak lazım bu ülkede. Siz oyunuzu bana verin.
Tamam abi.
Tamam mı abi? Bak aslında önüm...
Şimdi Alman atasözü der ki 8 saat çalışacaksın, 8 saat yatacaksın, 8 saat istirahat edeceksin.
He.
Ama onlar kalmamış, onlar bitmiş artık.
8 saat çalışacak.
8 saat istirahat edeceksin.
Orada anlaştık. 8 saat istirahat.
8 saatte uyuyacaksın.
16 saat.
Normal abi.
Hiç çalışmıyor yani.
Tamam, günü 24'e tamamladık.
3 bölü 8 24.
Tamam.
Bu Alman atasözü.
Şoföre bir röportaj
Şoföre de kamera tutalım.
Yani 10 üzerinden 7 verilir tuvalette. İsteyiver. Var canım. Evet.
Evet değerli Yekdâhi TV izleyicileri. 25 derece havası olan Muğla Köyceğiz'den bakın nereye geldik. Şu anda Avusturya'ya girmek üzereyiz. Her taraf kar beyaz. Gül oynaya geldik. Bundan sonra da umarım gül oynaya sağ selim gideriz. Buradan sonraki yolculuğumuzda sizlerin gördüğü gibi kar beyaz olacak ama güle oynuyor olacak. Güzel bir hava, buz gibi. Her yer bembeyaz. Daha da çoğalacak. Viyana'da, artı Münih'te, artı <laughs> Stuttgart, Ulm taraflarında. Koblenz'in haberini aldım zaten, bayağı kar varmış. Köln'de de yağacak yağmayacak gibi bir durum. Her an yağabilir diyor. Bakacağız oralara kadar ulaştığımızda oradaki görüntüleri, aslında yol boyu bütün görüntüleri sizinle paylaşacağız. Avusturya'da bazı yerleri görüntüledikten sonra çekimlerimize Almanya'dan devam edeceğiz. Evet değerli Yekdâhi TV izleyicileri, şu anda gördüğünüz gibi her taraf kar. Ben gidiyorum abi, ben gidiyorum. <laughs> Hepinizi terk ediyorum. Şu anda Viyana Hauptbahnhof'tayız.
Her taraf kar içinde. Gördüğünüz ayakları falan. İnşallah çoktan beri görmemiştik zaten bu tip bir karı. İnşallah bundan sonra da Almanya'da da göreceğiz. Aldığımız bilgilere göre Stuttgart'ta da göreceğiz. Ondan sonra Nordrhein-Westfalen'e sıra gelecek. Bakalım orada görecek miyiz? İzlemeye devam ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, size zaman zaman kar beyaz görüntüler sunacağım. Her şey gönlünüzce olsun. Bizde kalıyorsunuz.